Şunlar değil mi dayı?
Ha, ha, ha. Zaten belli onlar ya.
Şunlar.
Baba sen içindeki şu bir iki şöyle etli toparlar var ya bak. Ya o şey değil, kıymeti yok onun.
Ya etli olsun, topalın önemi yok dayı bize.
Ha. Ya yok zaten hani ya kendin görüyorsun bunun içinde bir şey yok.
Heh. Ya şunlar da var içinde.
Var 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 abi bak etli düplesi yani şimdi bu adama niye?
Tamam.
Burada dört yüz dört yüz elli kuzu var. Bunun iki yüz tanesini
Salma dışarı.
yani kuzu boş kuzu değil, boş kuzu olsa bak şöyle diyor.
Şunlar hariç değil mi dayı?
Zaten o bir tanesine bakma sen. Onun da boşlanmış, yavrusu yapmış öyle şey, o, o taneye bakma.